Dünya Çocuk dini. Rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz. Ne de olsa dünyamız ortak gezegenimiz. Aynı kıtadan gelip hep el ele verin. Büyüklere barışın, gelin de biz gösterin. Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz. Kimleri çoktan sildik, hep bir olsun gücümüz. Aç kalmasın çocuklar şu üç günlük dünyada. Bir dilim ekmeğini gel bölüş lokma lokma. Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun.